Limon ağacını seyrederken uykumda sayıkladıklarım. Hissedemiyorum. Ne yavan bir girizgah, değil mi? Daha tumturaklı bir söylemle. Yaban otları yer çiğ etimi. Yalnız ne gözüm seyirir, ne özlerim evimi. Oldu sanki. Gecenin son demlerinde bir umutsuzluk kaplar bedenimi. Özürler taşar dudaklarımdan ve yakarırım mabedim olmayanı. Hezeyanımdan ürperen güvercinler uykularını böler. Ama ben hezeyanı dahi taklit eylerim sanki. Ah, hiç ellerini tutmadığım sen. Ne olur bir günlük affet beni. Bırak yansın esaretinde şapelimde. Ne olursun. Ne olursun kavrulabileyim zerre dahi. Bilirim. Elbet ettiğim hataların izahı olamazdı şimdiye kadar. Ve ölçüsü günahların kendime eylediğim kadar. Ve sustuğum, görüp de sustuklarımın ama bir büyüklük. Sen affet beni. Ne olursun. Düzeltmem gereken amma çok şey var. Uyumam gereken saatler var. Uyuyamadığım. Dinlemem gereken dertler var. Terk ettiğim. Kendimde bir kuruşluk seyyah var. Kitaplarına göz ucuyla dahi bakmadığım. Bir kuruş etmiyorum sanırım. Bakıyorum da avuçlarımdaki. Avuçlarımda olması gereken. Sanırım avuçlarımda. Bilmiyorum. Bana hatıra olması gereken lekeleri göremiyorum. Öyle bir günah ki bendeki. Canlanmıyor hiçbir imge dahi. Kendileri ve kendimi. Onlara, şunlara, bunlara, aşklara, aileye, kimseye. Kimseden zerre bir imgemi canlanmaz şu lekeli eller suretinde. Yaralar ve nasır. Neden işsizdir avuçlarım, neden kayıptır yıldızlarım? Neden Eskimolara özenir, neden anneannemin çorbasını özlerim? Ama neden ağlamam vefatında rahmetlinin? Ve neden tuttum mu ellerine tek aklımdan geçen olur kırışık derisi?
Şaşalı cümleleri pek severdi annem. Alkışlardı yapmacık bir sevinçle beni. Sonra bir mucize. Beni de severdi annem. Alkışlardı. Ben hayatımın anlamını o iki tokadın kavuşmasında arardım. Her alkış ve her gülücükle parçalanır, baştan dikilir. Her alkışta ben daha bir bensizleşir. Ama amma da sevinirdim. Anne, öldü dilim. Açılmıyor kar dolu yollarım. Ezilmiyor otları patikalarımın. Nasıl yağdıysam artık. Hatıralarımdaki sayısız tozlu ışıltı dahi yetmez. Raflardan çaldığım, aşklardan kopardığım heyecanlar da yetmez anne. Yetmez göğsümü kaplamış sarmaşıklara merakım da. Yetmez ulan. Yetmez, yetemez. Yetmez de alıp da kurtarmaya beni. Şu nefer nefretim dahi. Sonra bazı baharlar bahçemdeki koca limon ağacı çiçekler açardı. Bahçemde hele minik kediler bacaklarıma dolanır. Bahçemde beni çağıran heyecanlı dostlar beni bir huzur, beni bir yaren kılardı. Ve nenemin ninnisi beni nasıl da sersemletirdi. <laughs> Her biri yalan gerçi. Her gecenin üçü. Ah, dilerdim ben her birini. Ve uyanırdım sabahleyin zeytin ve sıcak ekmek kokusuyla. Dün limon ağacı kokmuş da, dün bacaklarıma kediler dolanmış da, dün beni çağırmış dostlar da. Hani yaşamışım gibi. Bu ne bir metin, ne de bir hatıra defterinden sayfalar. Bu ne bir şimdi, ne de geçmiş. Hayır, hayır. Bu hiçbir şey. Ve hiçsizliğin serzenişi. Mabedim olmayana pek tabii. Sanırım terk etti beni. Önce benim kendime ettiğim, sonra anlamını unuttuğum gibi.